Efendim ben yine yola revanım ve bugün Gaziantep'teyim. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine şöyle bir baktığımda Gaziantep için diyor ki dünyanın göz bebeği şehir. Gerçekten de öyle, öyle değil mi? Dünyanın göz bebeği şehri. Hani pek çok şehir için derler ya medeniyetler kenti diye. Bu isme en çok yakışan şehir elbette ki Gaziantep. Bugün Gaziantep'i sizlerle birlikte keşfedeceğim ama Gaziantep'e ilk geldiğinizde yapacağınız ilk şey tabii ki Tahmis Kahvesi'nde güzel kokulu bir menengiç kahvesi içmek olacak. O yüzden şimdi önce Tahmis Kahvesi'ne gideceğim, kahvemi yudumlayacağım, sonra bir plan yapacağım ve şehri dolaşmaya başlayacağım. Hazırsak önce Tahmis Kahvesi, sonra Gaziantep şehri. O kadar güzel bir yer ki bir de şöyle söyleyeyim. Bugün pazar, pazar sabahı çok erken saatte geldiğinizde bile Tahmis Kahvesi dolu oluyor. Çünkü insanlar güne başlamadan önce o mis gibi menengiç kahvesini içmek istiyorlar. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, rica ederim. Bu da ikramımız.
İkram. Menengiç değil mi?
Evet, menengiç.
Tamam. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Şimdi çok kalabalık, zar zor yer buldum. Menengiç kahvesi söyledim. Önce onu göstereyim. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam müsaadenizle. Lezzet. Yanına da ikramda hem sarı leblebi var hem de menengiç var. İşte kimi yerde çitlenmik derler bunun için. Kimi yerde çedene derler. Mesela İç Anadolu'ya giderseniz hemen çedene ismini duyarsınız. Burada menengiç diyorlar. Muazzam bir ikram, şahane bir kahve. Ortam o kadar güzel ki. Yani bunu anlatmak yetmiyor. Keşke şu kameraların kokusu olsa, şu menengiç kahvesinin kokusunu duysanız, hissetseniz. Şimdi 12 ay boyunca turizm burada var. Neden? Tarih var, kültür var. Gezebileceğiniz o kadar çok yer var ki biz şimdi Mart ayındayız. Hava biraz soğuk ama kalabalığı görüyorsunuz. Hem yurt içinden hem yurt dışından gelenler var. Zaten Gaziantep'in o güzel yürekli halkı var. Dolayısıyla buraya geldiğinizde işte kahvenizi yudumlayıp sohbet edebilirsiniz. Ha derseniz ki Nilgün, ya bu Tahmis kahvesinin hikayesi neymiş? Menengiç kahvesinin hikayesi neymiş? Onu da burayı 5 kuşaktır işleten Mehmet abi var. Yani aslında sahibi diyebiliriz. Onunla beraber konuşacağız. Burası vakıflara ait elbette. Hem devletin hem Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin hem de bölge halkının sahiplenmesiyle birlikte Gaziantep'in en köklü, en eski ve tarih kokan kahvehanesini Mehmet abiden dinleyeceğim ama önce bir şu kahvemi bitireyim.
Şimdi ben bir menengiç kahvesi bitirdim. Mehmet abim sağ olsun ikinciyi söyledi bize. İkinciyi içiyoruz. Hani dedim ya 5 kuşaktır burayı işletiyorlar. Aslında sahibi diyebiliriz Mehmet abi sizin için.
Evet.
Çünkü bir yerin ruhunu yaşatmak istiyorsanız orayı çok sevmeniz gerek.
Çok sevmeniz gerekir ve biz de Tahmis kahvesini çok seviyoruz. Ailecek işletmeye çalışıyoruz ve işlettiğimizi düşünüyoruz.
Öyle Mehmet abi kapıdan içeri girdim pazar sabahı bu ne kalabalık, dışarısı buz gibi, herkes kendini buraya atmış böyle.
Evet. Tabii Gaziantep'lerin pazar günleri gezme ve eğlenme zamanı. İnsanlar, alışveriş için gelen insanlar da Elmacı pazarından sonra buraya uğruyorlar, kahvelerini içiyorlar. Günün daha sonraki olabilecek programlarını yapıyorlar. Hem de dinleniyorlar.
Burası niye bu kadar seviliyor Mehmet abi?
Yani burada mistik bir hava var. Eski Mevlevihanenin gelir kaynağı burası.
Evet.
Buradan alınan gelirler çocukların okutulmasında, hayır hasenat işlerinde kullanmak üzere vakfedilmiş. Manevi bir havası var.
Değil mi?
Bu manevi havayı da biz yaşatmaya çalışıyoruz.
Mehmet abi öyle güzel yaşatıyorsunuz ki hem de böyle buraya gelince huzur buluyorsunuz.
Evet. Evet.
Mutlaka Gaziantep'e geldiğinizde uğrak yer Tahmis Kahvesi. Şimdi biz hep Türk kahvesi diye biliyoruz da Mehmet abi asıl sizin böyle nam salmanız, yani 1600'lü yıllardan bu yana nam salmanız menengiç kahvesi.
Evet. Evet. Menengiç kahvesi. Tabii esasında dışarıdan gelen misafirlerimiz Tahmis kahvesini menengiç diyebilir.
Evet.
Yani menengiç bu kahvenin az geldiği dönemlerde Gaziantep'liler tarafından dövülmüş, kavrulmuş, macun şekline getirilip kahve haline getirilmiş ve doğal bir malzeme. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla coğrafi tescilli işaretini de almış durumdayız. Çocuklar için içmeye birebirdir. Bizim çocukluğumuzda sobanın üzerine koyup kaynatıp annelerimizin sabahları çocuklar okula giderken, işe giderken ikram verdikleri özellikle boğaz ağrıları için ilaç diyebiliriz. Menengiçi ne kadar çok içerseniz o kadar boğazınız yumuşar, şeyiniz artar.
Şifa kaynağı.
Direnç, şifa kaynağı. Evet efendim.
O yüzden de Tahmis kahvesi aslında pek çok çeşide sahip kahvelerde.
Tabii.
Sade Türk kahvem var, menengiç var.
Tabii Osmanlı kahvesi, portakallı kahvemiz, çilekli kahvemiz, bu kahvelerin aynı zamanda hem üretimini yapıyoruz, hem sunumunu yapıyoruz, hem de ihracatını yapıyoruz. Allah'a çok şükür.
Bir de Mehmet abi acaba genç kalmanın sırrı menengiç kahvesi mi?
Menengiç kahvesi çok içiliyor. Tabii bunun çok rolü var diyebiliriz efendim.
Değil mi?
Evet.
Şimdi Mehmet abim o kadar zarif anlatıyor ki o 5 kuşaktır burayı işletmeleriyle, buranın ruhunu yaşatmalarıyla Antep'e geldiğinizde eviniz gibi bir yer. O yüzden şahane. İlk durağımız burasıydı. Bir de Mehmet abi o kadar şıksınız ki bugün. Bu kutlu kumaşı değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, Gaziantep'e özgü erkeklerimizin, kadınlarımızın, herkesin taktığı Soğuk kış günlerinde bizi de koruduğu kutlu kumaş. Gaziantep'e özgüdür. İşçiliği fazladır, emeği fazladır ama Gaziantep'ler hem tahmis kahvesini çok sever hem de kutlu kumaşı çok sever.
O zaman kahveleri bitirdikten sonra şu kutlu kumaşın hikayesinin peşine düşeyim ben.
Evet, muhakkak.
Mehmet abi muhabbetim bol olsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Ne kadar lezzetli olmuş.
Ayaklarınıza sağlık. Afiyet olsun efendim.
Ay müthiş, elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi Tahmis kahvesinden çıktım Mehmet abinin yanında. Çok güzel bir fuları vardı böyle kutlu kumaşından. Dünyanın önemli markaları bile artık kutlu kumaşını kullanmaya başladı. Ben hanlara gideceğim şimdi, hem kutlu kumaşı nasıl işleniyor onu göreceğim. Hem de Gaziantep'e gelmişken hanlarını, hamamlarını görmeden olmaz. Buyurun. Gaziantep'in kültürel miraslarından bir tanesi de kutlu kumaşı. Öyle ki dünyaca bilinen bir marka var, Dior. Dior 2021 yılında kutlu kumaşından bir koleksiyon da yaptı. Bu şu demek oluyor, artık kutlu kumaşı ve sadece Gaziantep'te üretilen bu kumaş dünyaya açıldı. Peki kutlu kumaşın özellikleri neler? Şimdi ben sadece kutlu kumaşından kıyafetler yapılan bir satış yerine geldim. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ne kadar zarif, ne kadar şık. Şimdi kutlu kumaşının şöyle bir özelliği var. Tarihi sürecine baktığınızda elbette ki bizim anneannelerimizin, ninelerimizin yaptığı bir kumaş. İpekten, en önemli özelliği ipekten olması. Keten var, yine ipek var. Aslında şu, biz yüzyıllar içerisinde, hani şimdi bunu açıkça konuşalım mı? Böyle aldığımız ürünlere hiç dikkat etmiyoruz. Hatta birçoğunda ne yazık ki farklı karışımlar bizim tenimize zarar veriyor ama bunu umursamıyoruz. Sadece güzel olmasına bakıyoruz. Burada hem zarif hem şık hem de tenimize uygun, yani sağlıklı kıyafetler var. Anneannelerimiz işi biliyorum şöyle değil mi? Yani biz şimdi tabii bunları yapamıyoruz ama peki diyeceksiniz ki Nilgün, bu şahane kutlu kumaşını Gaziantep'e geldiğimizde nerede bulabiliriz? Bakırcılar Çarşısı'ndan tutun da böyle özel butiklere kadar çok farklı yerlerde kutlu kumaşının farklı mesela kıyafetlerde, işte ev malzemelerinde birçok yerde kullanıldığını görüyorsunuz. Dolayısıyla bunları gelip buradan satın alabilirsiniz. Peki kutlu kumaşı fabrikada nasıl işleniyor ya da nasıl yapılıyor? Onu size şöyle göstereyim mi? Kutlu kumaşı özellikle kıyafetlerde hala orijinal tezgahlarında işleniyor. Büyük fabrikalarda orijinal tezgahlarında. Yani biz aslında geleneği Gaziantep'te görmeye devam ediyoruz. Bu da bizim büyük şansımız. Keşke biraz bu işi bilseydim.
Eğer yolunuz Gaziantep'e düşerse mutlaka bir kutlu kumaşından yapılmış parçayı alın ve Gaziantep'i öyle hatırlayın. Gaziantep'i keşfetmeye devam ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşelim. Hoşça kalın.